2-3 gün içinde İsrail işgali altındaki Gazze'ye ulaşmayı hedefleyen Küresel Sumud Filosu'na hangi ülkeler destek veriyor? GZT olarak hazırladığımız bu çalışmada teknelerin izlediği güzergahı ve Türkiye, İtalya ve İspanya'nın verdiği desteği harita üzerinden adım adım gösteriyoruz. Türkiye kendi karasularına girer girmez 50'den fazla tekneden oluşan filoya destek için iki kılıç sınıfı hücum bot sevk etti. Su alarak arızalanıp yardım çağrısında bulunan bir tekne tahliye edildi. Türkiye desteğini yalnızca denizden değil, havadan da sürdürüyor. Tekirdağ'dan kalkan, Akıncı tipi olduğu değerlendirilen bir insansız hava aracı filo çevresinde İsrail'in olası saldırılarına karşı kesintisiz keşif uçuşu yaptı. Bunun yanı sıra dün sabah P-72 deniz karakol uçağı da bölgede keşif faaliyetinde bulundu. İtalya 24 Eylül'de Yunanistan açıklarında yaşanan drone saldırılarının ardından bir fırkateyn gönderdi. İspanya'da filoya koruma sağlamak üzere zaten savaş gemilerini çoktan göndermiş durumda. Şu anda 3 ülkenin gemileri Türkiye'ye yakın sularda teknelerin batı yönünde seyrediyor. Daha önce Madleen ve Handala burada, Mavi Marmara ise şu noktada saldırıya uğramıştı. İsrail'in filoya münhasır ekonomik bölgesine girerken ya da yaklaşırken müdahalede bulunması bekleniyor.